Beni öldüren karaktere dönüşüyorum yapıyoruz. Sadece tek hesaplaşma modunda oynamak zorundayız. Beni öldüren karaktere dönüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Penny karakteriyle hemen oyunumuza başladık. Kanka şurada çok fazla kutu var. Direkt kankacığım oraya gitmek istiyorum. Şuraya da şöyle bir tane şeyimi bıraktım. Uy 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 uy, çok güzel çok güzel hocam, çok güzel. 6 tane canı kaldı oğlum kutunun. Şaka mı, ciddi misin ya? Neyse kankacığım şu an çok güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Tamam kankacığım, şu an kutuların hepsini aldık. 5 tane kutu varmış ve 5'ini de aldık. Şu an çok rahatta hissediyorum kendimi çünkü 7400 canım var. Ve kankacığım şuradan 2 tane daha yük çıkartacağız gibime geliyor benim. Evet tamam, çok güzel, bir tane çıktı, neyse sıkıntı yok kanka, bir tane de yeterli. O kanka aşağıdaki Penny. Penny ile Penny aynı mekanda duramaz kankacığım, hemen gel buraya. Tamam çok güzel kankacığım, bir şey değil mi? 7 tane kastık, şu an çok güzel ilerliyoruz. Ya ultimi şuraya atsam, hatta çimenliğin içine atsam daha güzel olacak kanka. Ki zaten görmezler. Bu da daha güzel olur. Bu arada bir şey diyeceğim. Nerede lan bunlar? Oğlum nerede olduğunu görmüyorum ki. Nerede bu? 2 saat şimdi bunu mu arayacağız? Oğlum sen burada mısın 2 saattir? Eyvah. Hayır oğlum, ultisini hemen korkak nasıl bastı ya. Kanka gözünü seveyim, bana bunlarla gelme ya. Abi bana en son hasar veren karakter Shelly olduğu için Shelly'yi aldım ama yani neden böyle oluyor anlamadım. Ölmüyoruz birader oyunlarda ya. Abicim ben direkt şuradan Shelly ile buraya gitmek istiyorum bu arada kankacım. Lu sen direkt şu kutuyu alır mısın? Almazsın tabii ki de. Shelly varken karşına niye kutuyu alasın değil mi? Hemen bu arada gel kardeşim buraya. Hangi oyuncu bu? Nita. Nita! Eyvah, gel bakayım Nita'cım buraya. Gel bakayım Nita. Kankacım ama sen o kutuyu bana bir ver ya. Sen bana o kutuyu ver! Verme! Verme, istemiyorum! İstemiyorum! İstemiyorum ya. Ölmüyoruz birader oyunlarda ya. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kankacım Nita bu arada Nita aldık ve şu an Mortis bizi istese çok kolay bir şekilde öldürür kanka. Mermimiz de zaten bitmişti. Ama öldürmemeyi tercih etti. Onun kararı, tamam kardeşim. Şu an çok güzel ilerliyoruz bu arada. 9 oyuncu kaldı. Hemen bu arada şuradaki kutuyu da almak istiyorum. Kanka sonunda bizi birisi öldürebildi yani. Çok mutlu oldum şu an yani. İnsanın üzülmesi lazım ama gayet ben sevindim. Ben istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ya. Yani tamam, evet birazcık sevmemiş olabilirim ama neyse sıkıntı yapmayın bu arada kardeşim yani. Bu kutuyu da bana salarsan çok mutlu olurum. Yani eyvah Brock hayır ya, Brock. Brock hayır kanka ya. Ben almayayım kankacım. Ben almayayım, ben almayayım kanka, ben almayayım. Ben Brock karakteriyle oynamak istemiyorum şu anda. Ama kardeşim sen Nita karakteriyle oynayabilirsin. Nerede bu boşluk, bir alan da yok. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Sanki adama da diyorum ki sen Nita karakteriyle oynayabilirsin kanka. Sanki adamlar challenge yapıyor. Neyse gel bakayım buraya Mortis. Gel bakayım buraya Mortis. Gelme. Gel. Bu arada Mortis'in beni öldürebileceğini biliyorum da neyse yapacak bir şey yok. Bu arada şuradan ayımı atarsam çok güzel, çok güzel, benim ayımı öldürür. Öldürür, ciddi mi öldürür?
Neyse neyse tamam, yapacak bir şey yok.
Bu.
Abi şu an Mortis karakterini aldım ve direkt ortaya gitmek istiyorum. Abicim gelin bakayım buraya, bir de toplu hasar verdiğim için çok çabuk alacağım bu kutuları. Evet tamam. Kanka şu an zaten kimsenin büyük ihtimalle buraya gelmeye gücü yetmeyecek. İnternet sakın. İnternet sakın. Oh tamam kanka, var ya bir an korktum internet yüzünden eleneceğim diye. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu Belle'yi biz bence öldürürüz kanka. Yani adamın şu an 4000 canı var. Benim burada 9000, hatta şu an 10.000 canım olacak. Yani 10.000 canla da Belle'yi öldüremiyorsam yani. Bu arada Belle'nin özel gücünü unuttum kanka. Duvardan sektirme özel... Hayır kaç kaç. Kanka sinirli emoji atıyor bir de. Yani Belle'yi ölmek istemiyorum. Bu turu kazanmak istiyorum. Çünkü kanka neden kazanmak istemediğimi açıklayayım. Kankacığım bir daha yani farklı bir karakter seçmek istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Direkt bu turu kazanmak istiyorum. Zaten arkadaşlar bu son tur olur büyük ihtimalle. Yani bu turu kazanamazsak bile karakter seçmeyeceğim. Hemen gel burada ama kazanırsak da güzel olur. Hemen gel bakayım buraya kardeşim, gel bakayım buraya kardeşim. Evet öldük. Ama birazcık belliydi kanka. Bütün belli değildi. Ya çabalasaydım bence kazanırdım. Abi bu videoda da like istemeyi unuttum. Çoğu videoda unutuyorum zaten. Kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.